Tarih, bazen insan aklının alamayacağı anlara şahitlik eder. İşte o anlardan biri on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte Çanakkale'de yaşandı. Düşman zırhlıları boğazı cehenneme çevirmiş, Rumeli Mecidiye Tabyası alevler içinde kalmıştı. Her yer duman, her yer kan. Seyit'in silah arkadaşlarının çoğu gözlerinin önünde şehit olmuştu. Ayakta kalan bir o, bir de Niğdeli Ali vardı. Koca tabyada sağlam kalan tek bir top vardı ama onu besleyecek mermiyi kaldıracak vinç de parçalanmıştı. İşte o an, o kaosun ortasında Seyit Onbaşı gözünü iki yüz yetmiş altı kiloluk o devasa top mermisine dikti. Bir an durdu, derin bir nefes aldı ve dudaklarından şu kelimeler döküldü. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bu, bir insanın kendi gücüne olan güveni değil, Rabbine olan teslimiyetiydi. O an Seyit, kemiklerinin değil, damarlarında dolaşan o ilahi imanın gücüyle eğildi. O demir yığınını sırtına aldığında, yer gök sanki onunla birlikte inledi. Attığı her adımda sırtındaki sadece bir mermi değil, bir milletin kaderiydi. Mermiyi topun namlusuna sürdü. Titreyen elleriyle değil, sarsılmaz bir inançla mekanizmayı çalıştırdı. Ve bir besmeleyle ateşledi. O mermi, boğazın sularında adeta bir kader oku gibi süzüldü ve İngilizlerin göz bebeği Ocean zırhlısını dümeninden vurdu. Gemi kontrolünü kaybedip bir mayına çarptı ve boğazın karanlık sularına gömüldü. Tek bir mermi, savaşın seyrini değiştirmişti. Savaş bittikten sonra komutanı Cevat Paşa bu mucizeyi ölümsüzleştirmek istedi. "Hadi Seyit," dedi. "Mermiyi bir daha kaldır da fotoğrafını çekelim." Seyit gülümsedi. "Paşam," dedi. "O güç, o an Allah'ın bir lütfuydu, o hal başkaydı. Şimdi kaldıramam ki." Ve tarihe geçen o meşhur fotoğraf, gerçeğinin aynısı olan tahta bir mermiyle çekilmek zorunda kalındı. Savaş bitti. Ama Seyit'in hikayesi bitmedi. Madalyalar, maaşlar, şöhret hiçbirini istemedi. Savaştan sonra köyüne dönen Koca Seyit odun kesti. En sırtında taşıdığı odunları Edremit'e, Havran'a götürüp satarak geçindi. Sonra bir zeytin fabrikasında hamallık yapmaya başladı. Ama o ciğerler rutubete ve yorgunluğa dayanamadı. Hastalanınca işten çıkarıldı, ömrünün son deminde ayakkabı yamayarak hayata tutundu. Hastalığın yükünü daha fazla taşıyamadı. Akciğerlerindeki rahatsızlık sonucu bir Aralık bin dokuz yüz otuz dokuzda Hakk'ın rahmetine kavuştu. Ruhun şad, makamın cennet olsun Koca Seyit.